Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spiderman Zero oynuyoruz. Arkadaşım da var. E, oynasana. Ben darda almadım.
Me- merhaba. Arkadaşlar bugün evet e, Specimen Zero oynuyoruz. Ben biraz ezbere bildiğim için hemen önden gidiyorum.
Ben bir, ben bir odaya girdim şimdi. Ben çıkamıyorum odadan.
Ben elektrikli silahı bulamadım.
Bekle. Ben şu an burada kaldım.
Nerede kaldım?
E, geliyorum.
Odada mı? Aha, kendi silahımı buldum.
Bekle ya, kafamın kafamın üstüne kapattım. Şimdi geliyorum, bekle. Dar, darda aldın mı?
Anahtarı da aldım.
Hadi gel aç kap. Ay şeye gidiyoruz gel. Benim pompalım oradadır bu arada.
Arkadaşlar em, şimdi Talha'dan göreceksiniz videoyu da.
Aç lan kapıyı.
Ben aslında hepsini neredeyse yapıyorum. Ha, pompalım burada.
Mermi, sen git, ben aldım anahtarı.
Tamam.
Ay sen almışsın.
Yo, ben aldım.
Bak bağırma, sana vururum abi sana.
Yo.
Anne zıplatan babaanne zıplatan sikme yani.
Benden öğrendim bunları tabii.
Ama aç, açıl lan ama korktum. Açıldı kapı arkadaşlar.
Talha. Niye böyle yapıyor?
Babaanne zıplatan. Anneannemi zıplat.
Anahtarı buldum. Canavarı çekelim.
Lan bekle lan. Bekle lan, mermim yok mermim. İki.
En üst kata gidiyoruz.
Lan bekle, ben mermimi alacağım İsra.
Tamam al gel.
Babaanne babaanne babaanne.
Baban neyse şimdi söylemeyeyim, küfür etmeyeyim.
Anneanne zıplatanın.
O küfür mü acaba?
Anneannere bacaklarımı alıp üstünde.
Önüme gelir diye çok korktum. Şaka şaka.
Babaanneni omzuma alıp.
Bir git bir ya.
Ya biraz sıkayım mı? Babaanne, babaanne, babaanne acıktım. Yemek yap.
Aldım.
Babaanne yemek.
Orange kartı aldım hadi. Ortanca kata.
Ben oradan çıkartayım. Babaanne, babaanne yanıma gel. Babaanne ısırma beni.
Gelmesin babaanne yanımıza.
Gel gel.
Ya geliyorum. Biraz sabret ya. Sen benim oralara kadar gelmedin mi?
Neredesin lan babaanne? Aa açmışsın lan.
Açtım.
Çok sinek.
Küçüklere anneanne diyelim. Ya da bücürük diyelim.
Babaanne zıpladı. Babaanneler babaanneler yanıma gelin, sizle beraber bir yapalım.
Anahtarı buldum.
Pili benim.
Geliyor. Gel gel gel. Bayıltalım.
Bekle, canavarı göstereceğim. Bekle sıra.
Bayıldığında gösterirsin.
Götü var ama birazcık.
Ha bu arada. Biraz garip orası evet.
Götünü göstereceğim bana.
Gösterirsin. <laughs> Ya iğrençsin Talha.
Arkadaşlar size Arkadaşlar geldi.
Kamera. Aha geldi.
Otistik geldi.
Aha sıktım.
Beynine saklığımın tip seni.
Sıktım ben sizi.
Oo.
Gel gel gel.
Bakın arkadaşlar şimdi popişini gösteriyor. Uy uy. Neyse arkadaşlar şimdi uyanmadan gidelim şimdi bizim belamıza. En aşağı kat.
Ay hiç bilmiyorum.
Um, amına geliyor geliyor geliyor.
Ben gittim bile ne? He aynen çok geliyor. Arkadaşlar cesetleri de göster.
Ne diyor oğlum lan? Bir şey bir şey diyor oğlum lan, ben bununla oynamam lan. Arkadaşlar canavara bakın.
Ya doğru düzgün oyna ya.
Oh oh. Ya gösteriyorum.
Allah'ım yarabbim.
Sen diyorsun bir de. Neredesin?
Buradayım. Başka nerede olacağım? Mahşerdeyim.
Gördüm seni. Herobrine geliyor.
Aha buldum. Anahtarı. Hadi ortanca kata koş.
Herobrine geliyor. Kaç kaç kaç. Herobrine geliyor.
Ya.
Fakir geliyor önünden.
Deli misin?
Git artık.
Yok.
Sana bir tane vururum şimdi bana. Benim şu an mermim.
İnşallah uyanmamıştır.
Ulan boku yeriz ha.
Şu anda hala bayılgın. Ben onun yanından geçtim. Hadi koş.
Sen en, en üst kata en üst kata gidiyoruz.
Hayır ortanca kat.
Aa doğru la.
Allah'ım ya.
Karıştırdım.
<laughs> Hmm, hemen.
Neredesin oğlum lan sen?
Ben açtım be, kamera beşin oradayım. Oradaki odalara girdim.
Geldim. Ne diyor oğlum la bu?
Sarı kartla anahtar ve e, şey tornavida ve levyeyi bulacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar yanlışlıkla ge gelirken annemi getirdim.
<laughs>
An nereye gittin lan?
Buradayım.
Neredesin?
Hiç bana bakmadan gidiyor vallahi.
Neredesin oğlum lan?
Aa anahtarı buldum. O sarı kart, levye ve şey kaldı, tornavida.
Neredesin oğlum lan?
Bir tane odadayım. Ama şimdi ama şimdi bir altıncı kat kabinlerin oradayım. Aha kod buldum.
Ne diyor oğlum lan?
Oo burayı açtım. Aa senin mermin.
Hani?
Burada. Aa tornavidayı buldum. Levye ile anahtar e, dur. Levye ile anahtar kaldı evet. Ay levye, anahtar bir de şey kaldı. Ee, ah. Sarı kart. Abicim sana sarı kart veriyorum.
Ne diyor oğlum lan bana?
Bücürük seni ısırdı mı hiç?
Hayır. Isıramaz ki. Ben ona gır yaparım ben ona. Ben ona gır yaparım böyle ona.
Ya yeter artık Talha. Isırdı ve
Lan. Kan var arkadaşlar. Ayaklarıma çok sinek geliyor ya.
Dur ya, bir yerde de levye çıkıyordu. Neresiydi hatırlamaya çalışıyorum. Kamera altıya gideceğiz.
Ha.
Oradan geliyor evet. Dur hatırlıyorsan kamera. Sarı kartı görürsen söyle, ben alacağım. Gel şuradan. Geliyor. Üç geliyor. Ne yapacağız?
Senin mermin var.
Ya. Hadi bismillah sıkabilirsem. Kapıyı da aç şurası. Heh, geçeriz oraya. Oradan geliyormuş. Kaç. Kaçtım kaçtım kaç kaç kaç.
Arkadaşlar öldük. Nane yedik.
Hayır kapatma.
Arkadaşlar nerede şu an? Sen öldün mü?
Ölmedim. Benim oraya geliyor. Hayır vuramadım. Ay mermim yok, hayır öldüm. Ah! <laughs> Arkadaşlar dibimde öldürmüyor.
Oha.
İnşallah görmez. Dibimde öldürmüyor. Şu anda hiç hareket etmiyorum.
Hareket etmeden ne oluyor acaba?
Etmeyeceğim de.
Ben ne?
Miyaş. Yaksın.
Çıkayım arkadaşlar yerimden.
Sen üst katı araştır. Benim orada canavar. Ne? Ya dibimde şu anda.
Olabilir.
Bence buraya giremiyor.
Nereye?
Ben tam da buradayım.
Ben, ben seni kurtarmaya geliyorum.
Nasıl kurtaracaksın acaba?
Onu üstüme çekeceğim.
Eslem'in. Ha buldum, sen çektiğinde o sana doğru koşarken arkasından ben kafasına tak diye vuracağım. Şu anda hala benim orada.
Ya ben
Ya gitsene artık.
ben iki tane sıkacağım bu, buna. Hatta üç tane.
Ya sersem diyor sadece. Üç tane sıkarsan sersemlemez belki. Abi tamam abi. Abi. Aa seni gördüm, kamera beştesin. Hadi kameranın altının oraya gel.
Bak gidiyor git. Yok gitmiyor. Biraz geriye gitti.
Ses yapayım mı?
İstersen yap, seni görüyorum şu anda. Kamera altıdan seni görüyorum.
Bakacağım lan kamera altıya. Bekle benim.
Ya artık şu şey.
Bekle benim burada da kamera var. Ama göstermiyor.
Oha.
Bu başka bir şey bence kardeş. Neyse birazcık arkadaş şey, birazcık arkadaşlarla konuşalım.
Hadi hadi.
Neredeydi?
Ya şu an bir tane başka bir tane şey var ya, e, kabin odası. Anahtarla açtığımız oradayım.
Anahtarla açtığımız kabin. Ben oraya geçtim.
Görüyor musun beni? Dur fenerim başıma düşüyor. Gidiyor gidiyor git. Yok gitmiyor. Sıkıştı. Ya gitsene. Şurayı kapatsam acaba? İnşallah ölmem. Şu anda benim dibimde. Eğer video kayıtı bende olsaydı gösterirdim arkadaşlar. Aa teşekkürler teşekkürler.
Gel gel.
Biraz daha çek onu. Ama sıkma sıkma. Çek onu. Evet.
Ama vurma. Vuramadım.
Benim mermim yok şu anda.
Gel artık.
Benim mermim yok. Benim de şu an.
Tamam öldü.
Ya çok mermim var.
Biraz çok var çok.
Neyden çıkıyor?
Şeyden oradan. Ben... Evet arkadaşlar bay bay.
Ben şu anda saklanıyorum.
Bir daha e, çekeceğiz videosunu. Hadi bay bay.